İsmail Saymaz'ın köşe yazısı. Başlık, gizli tanığın İstanbul'a kaçtığını biliyorlarmış. Ayhan Bora Kaplan örgütünün iki numaralı ismi ve bu davanın, M yedi, kod adlı gizli tanığı Serdar Sertçelik, Sırbistan'dan Macaristan'a açılan Rozske sınır kapısını yirmi beş Mayıs'ta sahte kimlikle geçerken yakalandı. Sertçelik, Türkiye'ye gönderilmemek için bu ülkeye iltica etti. Ülke olarak gülünç bir vaziyetle karşı karşıyayız. Kamu görevlileri ev hapsindeyken ve ayağında elektronik kelepçe varken firar etmesine yol verdikleri gizli tanığı yakalamak için kırmızı bülten çıkardılar. Şimdi de Macaristan'dan geri getirmeye çabalıyorlar. Skandal bu kadarla kalsa birkaç kamu görevlisinin aptallığı ya da işbilmezliği deyip geçebilirdik. Ancak Ankara on üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki dava dosyasına giren WhatsApp yazışmaları, Sertçelik'in İstanbul'a gittiğinin Ankara Emniyeti Organize Suçlarla Mücadele Şubesince bilindiğini ispat ediyor. Ayhan Bora Kaplan örgütünün iki numaralı ismi Serdar Sertçelik. İki gün sonra, İstanbul'a gidiyor, dedi. O dönemin Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürü Kerem Gökay Öner, Sertçelik'in firar etmesinden iki gün sonra, yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi üçte, eline ulaşan mesajı yardımcısı Şevket Demircan'a iletiyor. Mesajda şöyle deniyor. Babası İstanbul'a götürüyor. Borç konusu varmış. Bilgin olsun abi. Öner, ardından Demircan'a şunları yazıyor. Serdar Sertçelik, İstanbul yolunda. Demircan, tamam abi, diye yanıt veriyor. Organize Suçlarla Mücadele Şubesi, cinayetten tutuklanacağını fark edince elektronik kelepçeyle evden kaçan Sertçelik'in İstanbul'a gittiğini bile bile kaçmasına yol vermişler. İddianameye göre yirmi yedi Kasım iki bin yirmi üçte evden çıkan Sertçelik, otuz Kasım'a kadar Ankara'da kaldı. Başkentte olduğu sürede yakalanmadı. bir Aralık'ta İstanbul'a gitti. Şile'de sosyal medya fenomeni olan kız arkadaşı Ece Ronay'ın kaldığı bungalovların bulunduğu bölgede indi. Dört gününü İstanbul'da geçirdi. Net olarak belirlenemeyen bir güzergahı kullanarak, dört Aralık'ta yasa dışı yollardan yurt dışına kaçtı. Serdar Sertçelik'in sevgilisi Ece Ronay'ın ismi işyeri kurşunlatma olaylarında geçmişti. Arama tiyatrosu. Öner ile Demircan arasındaki bir Aralık tarihli mesajlar ise firar sonrası Organize Suçlarla Mücadele Şubesi tarafından bir arama tiyatrosu oynandığını ortaya koyuyor. Yazışmalar şöyle.
Öner, Şevket, aklında bulunsun, Serdar Sertçelik ile alakalı bir ekip evine gidip arandı bulunamadı tutanağı tutsun, adliyeye gönderelim. Demircan, gönderdik abi. Öner, ara arada arandı bulunamadı tutanağı tanzim edip gönderelim. Demircan, tamam. Bu yazışmalar yapılırken Sertçelik, İstanbul'daydı ve Türkiye'yi terk etmemişti. Sertçelik'i İstanbul'da aramaları gerekirken, boş olduğunu bildiklerini evini ara ara yoklayarak, arıyorlarmış gibi yaparak, tutanak düzenlediler. Yurt dışına gidecek, istihbaratı. Öner, on beş Mayıs'taki ilk ifadesinde, bana bilgi verilmemesinden dolayı Sertçelik'in yurt dışına kaçışı ile ilgim yoktur, dedi. Demircan'la mesajlaşmalarına değinmedi. Ancak mesajları elde edildikten sonra, on bir Haziran'da alınan ek ifadesinde, yurt dışına çıkabileceği hususunda bana istihbarattan bilgi verildi, itirafında bulundu. Yazışmalara ilişkin, hatırlamıyorum, demekle yetindi. Demircan ise Sertçelik firar ettikten sonra emniyet istihbarata sorduklarını belirterek, yol güzergahından bahsedildiğini hatırlıyorum, ancak tam olarak neresi olduğunu hatırlayamıyorum, dedi. Demircan, gizli tanığın İstanbul'a gittiği istihbaratını araştırmadığını kabul ederek, şu bilgileri verdi. Sertçelik'in İstanbul'a gittiğine dair yazışmaları Öner'le yaptık. İstihbarattan geldiğini düşündüğüm bu bilgiye ilişkin araştırma yapma gereği duymadım. Bu yazışma ve ifadeler Sertçelik'in yakalanmak istenmediğini gösteriyor. Yarası gözaltına engel değil. Diğer taraftan, yirmi Kasım iki bin yirmi üçte, elektronik kelepçeye rağmen sabaha karşı gittiği çorbacıda ayağından vurulan Sertçelik, gözaltına alınmasında tıbbi sakınca vardır, şeklindeki doktor kanaatinden ötürü evinde ifadesini verdi. Sertçelik, cinayet kapsamında savcılığa götürüleceğini ve tutuklanacağını öğrenince firar etti. Savcılık, raporları adli tıpa göndererek, Sertçelik'in gözaltına alınmasında sakınca olup olmadığını sordu. Adli tıpın yirmi altı Haziran tarihli raporunda, yaralanmasının gözaltına engel olmadığı vurgulandı. Rapordan, tedavisi düzenlendikten ve gerekli tıbbi önlemler alındıktan sonra ambulans, sedye gibi vasıta ile nakledilmesine engel teşkil etmeyeceği. Yaralanmadan dört gün sonra tıbbi önlemler alınarak, önerilen ilaç tedavileri, bacağa atel uygulaması ve benzeri gibi ve gerektiğinde hastane kontrolleri yaptırılarak, nezarethane koşullarında tıbbi destek alması durumunda, öngörülmeyen bir komplikasyon olmaması halinde, sağlık durumu açısından tehlike oluşturacağının tıbbi delillerinin bulunmadığı, Tedavisinin mutlak surette hastanede yatmasını gerektirir nitelikte olmadığı, hastane dışı uygun koşullarda da devam edebileceği oy birliğiyle mütalaa olunur. Doktor Recep Emre Şişman, hastanede yanına gelen iki üç polisin, Sertçelik için, şahıs şu an ev hapsinde bizim gözetimimiz altında. Savcının haberi var, şahsı çok gözaltına almak istemiyoruz, diyerek, kendisine bu ifadeyi yazdırdıklarını savundu. Polislerin kimliği tespit edilemedi. Sertçelik'i kurtarmak için gerçek dışı temin edenlerle İstanbul'a gittiğini ve yurt dışına kaçacağını bildikleri halde engellemeyenler aynı iradedir. Haliye, sormaktan kendimi alamıyorum. Sertçelik, üç buçuk ay önce yakalandığı halde Macaristan'dan neden getirilemedi? Yoksa, kaçmasına yol verenler gelmesini mi istemiyor? Bu yazı İsmail Saymaz'ın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.